Merhaba arkadaşlar, biz bugün kargo açılımı yapacağız. Sizinle birlikte yapmak istedik. Ecrin Mina. Şimdi kırılacak, dikkat kırılır yazmışlar çünkü. Kırılacak şeyler var içinde. Ay ay ay, şöyle bir. Mina bana yardım et.
Nasıl?
Açamadım aşkım.
Ben.
Dur eline al anneciğim. Önce bir keselim. Evet.
Ama diğer açmasını ben yapayım.
Şimdi bunun içinde arkadaşlar Ecrin Mina, Kaan, anne ve baba var. Ve daha neler neler var. Arkadaşlar hepsini pat pata tek tek sarmışlar. Mina dikkatle açıyoruz, tamam mı? Sakın düşürme anneciğim. Bantlar, bantları çıkar. Bakalım bendeki neymiş. Hii, işte vazom gelmiş. Ay şurası kırılmış.
Bir şey olur.
Ama güzel. Şöyle bir güzel küçük vazomuz var. Küçük bir vazo.
Evet, sonra, sonra arkadaşlar belki de ara açacak. Açacak çünkü ben açamadım. Ben birazcık patlattım evde oynuyoruz.
Yani bir sürü pat pat gelmiş sana, <laughs> oynayabilirsin. Hatta okuluna götürmek isteyebilirsin. Arkadaşlar.
Ay arkadaşlar.
Küçük bir vazocuk daha.
Anne bu kimin kadrosu mu?
Hayır anneciğim, onlar karnı değil. Bunları orta sehpa aldık arkadaşlar. Ona koyacağız biz.
Çok güzeller.
Peki bunu da beğendin mi aşkım? Ama bunlar fotoğrafta çok kocaman duruyorlardı.
Ah,
Çok küçüklermiş. Birazcık hayal kırıklığına uğramadık değil. Ama güzeller. Koy anneciğim.
çok güzeller.
Anneciğim koy, onları bir düşürürsek gidiyor, kırılıyorlar arkadaşlar.
Ya ben bunu şöyle şöyle yapıyorlar ya.
Güzel oluyor ama alçı gibiler.
Alçı, evet alçı.
Mina bu galiba annem mi babam mı bakayım. Ay birazcık şey olmuş. Bunu şöyle koyayım. Bu anne olmalı ama.
Anne anne hiç kimse hiç baba böyle yapar mı, yapmaz mı sensin? Sen arkadaşlar şey.
Ee, bu da baba da öyle. Aa, o baba işte, bu anne. O büyük, görmüyor musun? Babalar kalıplı olur arkadaşlar.
He, evet bu anne.
Bu bakalım neymiş? Bu acaba Mina mı? Hı.
Küçük olabilir.
Ay bu çocuklar ya.
Aa, bu kardeşi, bu kardeşi. Bu kardeşik.
Bence o sensin.
Anne Kaan.
Bak bu daha küçük, bu Kaan işte.
Dur bakayım. Aa, evet. Aa, ikimiz de aynı ya.
Aynı mı? Kaan sana yetişmiş o zaman, eyvah. Ben şunu açalım, daha bitmedi.
Anne siz, siz. Arkadaşlar bakın. Ben artık size şöyle göstereyim böyle. İkimiz de aynıyız. Babam gelmedi. Annem de bize geldi. Herkese.
Biz evimize dekor yaptık arkadaşlar. Daha alacaklarımız da var ama.
Ama
Bu da vazo.
arkadaşlar.
Ya bütün hepsini çok bayıldım. Bayıldım.
<laughs>
Şunu şöyle koydum arkadaşlar.
Bunu da koyalım.
O da o da.
Bunu, bunu ve bunu aynı yere koyuyoruz bebeğim. Yani arkadaşlar kısacası şimdi ben şurada işaretleyeyim.
Bitti mi? Anne bitti mi?
Bitti. Bu kadardı. üç set aldık arkadaşlar. Kısacası biz bunları aldık evimize dekor. Şunlar anne baba çocukları. Bunlar da küçük vazolarımız. O zaman Mina beğendin mi hepsini?
Evet.
Kargo açılımımızın sonuna geldik. Bitti. O zaman arkadaşlar ne diyoruz? İyi günler.
İyi günler. Abone olmayı ve zilleri açmayı da unutmayın.
Ay zillerini açın kızımın, zillerini açın kızımın.
Bay bay.
Bay bay.